Ben bu feleğe ne deyim, halim oldu bir garip. Bir zalim kulun aşkına yekpare, ram eyledi beni. Usandım cevrü cefasından, gönlüm oldu muzdarip. Sevdasına düştüm ne çare, gam eyledi beni. Fırtınalı bir ummanın ortasında şimdi çaresiz kaldım. Kırık bir dümenle aşkın deryasına yelken açıp daldım. Yandım kor ateşlerde, kaynadım da buhar oldum. Çağlar idim su gibi sare, dem eyledi beni. Kaşlar keman, dudak gonca, didar ise gülizar. Afitap gibi eritir beni, eylese uzaktan bir nazar. Başım kaldırıp da bakamam, utanıp ederim ar. Kapısında bende-i dare, rum eyledi beni. Razıyım geda olsam da o yar benim şahı pirim. Nuru vecihinden mahrum olmak olur makberim. Görmesem yanarım, görür isem artar derdi kederim. Peşinde hali bir avare, hun eyledi beni. Cürmüm sevmek, hükmüm sehbayı aşkta idam hali. Neylersin üftadeyim, tek sözünde canımın vebali. Eğip büktü beni yakıp da sanki bir tel misali. Aşkın tezgahında bir telkare mim eyledi beni. Kanlı akar tenhada girye-i demim, gönlüm giryan. Bu sevdadan yanıp pişti ciğerim, yürek büryan. Yar bir vefa, ihrakına nasıl dayanır bendeki bu can? Narında eriyen bir çare, mum eyledi beni.
Her zulmü tacı serimdir, kar olsun ettiği cevr yanına. Bazı bahar olur, bazı boran, uymaz günü gününe. Gah poyraz olur, gahı lodos, katar beni önüne. Badında savrulan bir pare, kum eyledi beni. Dereli vurmaya gamzelerin kullandı hançer yerine. Can şikar kirpiklerine ok gibi sapladı kalbimde derine. Aldı elimden azad eli, bağladı beni zülfün zencirine. Felek işte böyle bir yâre mahkum eyledi beni.